İlaçlarımı da evde unutmuşum.
Yenilerini alırız eczaneden. Bak.
Şerefsize çözüm bitmiyor aman abi. Mira sen IQ'suz musun? Ha? Ekrana şimdi ışınlanacağım içeriye. Durun.
Sen içini bana açacak kadar bana güvendin. Şimdi sıra bende.
Mira şu an altına sıçmayı bırakman lazım kızım. Bak bir de elini tutacak utanmasa ya. Ne yapıyor ya? <laughs> Pide Hasan geldi King.
Ben pide yaptırıp geleyim.
<laughs>
Açlıktan ağrıyordur senin başın. Hiçbir şey yemediğiniz belli.
Pide Hasan. Allah razı olsun. Hasan ne kadar da beyefendi. <laughs> Çok düzgün birine benziyor değil mi?
Ne haber?
Ah. Helal lan sana Mert. Helal lan koçum.
Yeni ders yılı hayırlı olsun.
Aynı zamanda orospu çocuğu. <laughs> Gerçekten çok tatlı.
Al onu istersen.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
<laughs> Ya bunu görüp tabii telif atarlar bana amına koyayım ya. Telif atlama şansları var mı kardeşim?